Eylül. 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 Eylül geldim. Yetiştireceğim seni hastaneye. Ortalık duman içindeydi. Biz eve girdiğimiz zaman nefes alınacak gibi değildi hiçbir yer.
O halde ne kadar süre kalmış biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Biz bulduğumuzda baygındı.
Siz dışarı çıkın.
Benim için kendi hayatını yok saydın. Bilmeden beni de bebeğimizi de kurtardın. Benim artık sana iki can borcum var Yağız.
Eylül. Eylül. Eylül.
Nasıl koşup geldin? Nasıl kendini attın içeri? Canını yok saydın. Benim için kendi canını yok saydın.
Günaydın. Hayırdır? Kendi kendine kara kara ne düşünüyorsun ha?
Hiç bir şey düşünmüyorum.
Heh. Milletin içinde de böyle artist artist cevap ver de annem baban anlasın durumu şak diye. O zaman soracağım ben sana. O zaman soracağım ben sana.
Eylül, siz ayrı mı yattınız kocanla kızım?
Evet anne.
Niye yavrum? Bir şey mi oldu?
Yok canım, ne olacak?
Ne bileyim yavrum, öyle cicim ayında ayrı yatılır mı? Bana bak, tartıştınız falan mı?
Yok anneciğim, ne tartışması. Ben dün biraz rahatsızdım ya. Biz de ben rahat edeyim diye böyle ayırdık yatakları.
Ya iyi de olmaz öyle yani yavrum. Ne bileyim, böyle ilk günden ayrı yatılır mı? İnsan kuru minderde de yatsa kocasıyla yan yana yatar. Vallahi görmeyeyim bir daha.
Anneciğim, dedim ya bak bir sorunumuz yok. Koray ben rahat yatayım diye orada yattı. Zaten biliyorsun zor nefes alıyordum.
İyi tamam tamam çocuğum. Aman işte. Ben de istiyorum ki böyle birbirinizi sevin, kumrular gibi olun. Ben de sağda solda anlatayım benim kızım kocasıyla çok mutlu diye. Ana yüreği işte.
Annem, ben mutluyum merak etme.
İyi tamam. Hadi ben kahvaltıyı hazırlayayım.
Babam uyandı mı?
Oho, baban çoktan uyandı da çıktı bile. İşi varmış.
Ne işi varmış?
Aman babanı bilmiyor musun Eylül, o anlatır mı ne işi olduğunu? Çıktı gitti öyle apar topar. Hadi.
Hani annen görmeden toplayacaktın ortalığı?
Ben tam topluyordum, annem girdi içeri.
Kızım dikkat etsene. Herkes bizi normal karı koca zannediyor.
Tamam hallettim işte.
Eylül bana bak. Beni madara etme. Beni madara edersen benim canım sıkılır. Benim canım sıkılırsa senin canını sıkarım. Ona göre. Ellerine sağlık Nurhan annem ya. Her şey harika olmuş vallahi. Ya Yaşar babam da olsaydı şöyle ailecek bir kahvaltı yapsaydık. Ha karıcığım?
O erkenden çıktı vallahi.
Niye ki? İşi mi vardı? Ha, sitede dağıtıma çıktı herhalde.
Yok, onu zaten çok erken vakit yapıyor da başka işi var herhalde. Eylül yavrum bak sen seviyorsun diye yaptım. Annem niye yemiyorsun?
Anne canım hiçbir şey istemiyor.
Ay olmaz ama öyle annem. Daha dün ne badireler atlattın sen. Beslenmen lazım iyice.
Karıcığım şuradan salatalık tabağını uzatır mısın ha? Sağ ol karıcığım.
Yaşar geldi, ben açayım.
Vallahi ben böyle nefesini yemedim ha. Vallahi ben böyle nefesini yemedim.
Heh, hoş geldin Yaşar'ım. Ya sen nereye gittin sabah sabah? Merak ettim vallahi.
Nurhan mutfağa geç.
Yağız'ın yanına gittim.
Ay Yaşar yapmasaydın. Ya tamam kızgınsın ama sonuçta kızımızı kurtardı bu çocuk.
Merak etme, Eylül'ü kurtardığı için teşekkür etmeye gittim.
Ha, iyi etmişsin. Bak o olmasa bugün kızımıza sarılamazdık bile. O nasılmış?
Pek iyi değil Nuran. Çok öksürüyor.
Kıyamam. Yaşar öyle bırakmasaydın, bir hastaneye hastaneye götürseydin.
Teklif ettim ama kabul etmedi. Senin gibi o da astım hastasıymış. Duman rahatsız etmiş.
Etmez mi? Kaç senedir ne çektiğimi bir ben bilirim vallahi.
Biraz dinleneyim, iyileşirim dedi. Ben oradayken biraz rahatladı. Sonra çok ısrar edince de ben geri geldim.
Üf, ah yavrum ah. Yağız.